Efe Efe oyunda, Efe oyunda, Efe oyunda, Efe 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 oyunda.
Oğlum koş, sırılsıklam oldum ya. Neydi isim, unuttum.
Squad.
Memnun oldum, ben de Axel Minor.
Tas kafalar semt çocukları, tezgah sağlam yolundalar. Amcalar bizi kovalayacaklar, ırktan takıl bu civardalar. Bir yanda yoksun bir yanda var. Her gün eylem, tatilimiz yok. Bahanem bitmez, sıkıntılıysam ateşin
Çetesinden falan mı? Sen çete falan mısın? Oğlum söylemediler mi lan bize bulaşmaman gerektiğini sana? Oğlum sen kim olduğumuzu biliyor musun bizim? Nereden geliyor oğlum bizden? Bizdeki adamı nasıl bıçaklarsın amına? Kimim mi?
Nezarethane parmaklıklar parlar sokakta bayramlıklar. Kan tükür bir yolu var, bu yolun sonunda bir ölüm var.
Köpekler yesin amına.
Hadi siktir.
Köpeği piyonu var, unutma herkesin bir canı var. Ara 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 polis arabada ölüm var.
Raptor bizden mi?
Sıcak para ve kadınlar, sıcak para ve kadınlar.
One down.
Ara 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 polis arabada ölüm var. Sıcak para ve kadınlar, sıcak para ve kadınlar.
Uza uza düştü.
Bu çocuklar serseriler.
Ya bir şey
Geldik belki de en geriden. Ben kendimi kaybettim, bulamazsın, çıktım bir sürü tehlikeden.
Oo,
Sizleri tehdit ederler, bizleri görünce korkuyorlar. Dikkat et dayı, kör kurşunla her an gidersin bok yoluna. Kesici delici aletler.
Ya o böyle uyuyacaklar mı sikerim ya. Uyu sen de uyu, sen de uyu, sen de uyu, durma. Durma durma, sen de uyu.
Ben de uyu.
Oo.
Onlar gibi lastikten bile gevşekler. Teneşir paklar artık sizi. Gölgen gibi hep arkandayım. Güneşim doğmaz parmaklıklara, aydınlık yakın farkındayım.